Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar yeni sezon geldi. on dakikalık video olacak. Arkadaşlar dükkandaki ücretsiz ödüllerinizi almayı unutmayın rica ediyorum. Şu an ücretsiz ödüller var. Arkadaşlar böyle şeyler var işte. Bakın böyle var. Hiper şarjı geldi. Çok güzel hiper şarj. Ha, bunun gazın da geldi. Yeleğin de geldi. Arkadaşlar şimdi buraya giriyorsunuz ya. elli tane açtığınızda yirmi beş tane elmas veriyor. yüz tane şu şey açtığınızda Kenji'nin yeni kostümünü veriyor. yüz elli tane açtığınızda bin kredi veya karakter seçebiliyorsunuz. iki yüz tane açtığınızda Kenji'nin hiper şarjını açabiliyorsunuz. Arkadaşlar buradaki şeyler var ya. Burada çıkan karakterler biraz güçlü oluyor. Mesela çılgın. Çılgın acı cehennem. Cehennemde tek Rico veya Kenji var. Onlardan da hiçbirden bir de şey var. Edgar acıdı. Eğer birisi çıkarsa çok iyi oynanılır. Buradaki kostümler. Biri R P, diğerleri Shushi'den çıkıyor ama biri de yani yüz Shushi'den çıkıyor. Bugün sizinle Dynamike'ı kasabildiğimiz kadar kasacağız. Şimdi başlayalım. Bugün altı yüz yaparsam Dynamike'ı çok mutlu olurum arkadaşlar. Olmadı ya. Olmuyor. Sürekli zıplama nasıl oluyorsa unuttum ben. Dur, dur, dur lan. Dur. Dur. Search yapma. Search. Search ne yapıyorsun ya? Biraz. Dynamike kasmak bir de zor ya. Genel sıralamaya gireceğiz de T R'ye. Arkadaşlar sıralamaya giren varsa beni istiyorsa lütfen benimle oynamayı unutmasın.
Ya geri kaçtı. Bari biz de kaç. Şöyle bir de bizi istiyor. Bak olmuyor ya. Kim bizi istiyor? Hı? Ne bir de orada olmuş ya. Kesinlikle sana yaparsa. Gel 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 gel. Ne o? Aa, Shelly orada. Şi Oo, bol burada. Dondur dondur dondur. Attım. Gitti. Chester, Chester bana dalma. Ya bak sıkıştırıyor bir yanda. Bir... Hem kasmak zor. Zor oynuyorum ya. Dynamike. Çok zor. Bol arkadaşlarım bin kupa yapıyor. Ben hala yapamadım. Unutmaya da olmuş olabilirim. Çok oynamadım. Çok oldu oynuyorum. Bir aya yakın oynamıyorum. Kardeşim gidiyor. Bak Edgar üzerime atlama. Edgar en nefret ettiğim karakter olacağım bu sefer. Karşı rakipte en nefret ettiğim yok. üç eksi yedi. üç artı alıyoruz, üç eksi yiyoruz. Bak o karakter bende varken nefret etmiyorum. Karşı takımda varken nefret oluyorum. Hele ulti basıyorlar, üzerime atlıyorlar ya. Edgar. Edgar demişken belki Edgar kasabiliriz. Karakter. Şimdi Allah'tan ya. Bu da bende bir oyun. Bak. Gel gel gel. Gel ne oldu korkak. Lütfen düş ya. Tamam. Ya bu nereden beni görüyor ya? Hile midir nedir ya? Çıkacağım. Ne diyor? Arkadaşlar ya Dynamike kasılmıyor. Bir tür Edgar oynayalım.
I'm so ass, literally.
Edgar. Eğer arkadaşlar, eğer hesabınızda Edgar sekiz yüz dokuz yüz kupa ise bin yapamıyorsanız benim kardeşim yapabiliyor. Biz beraber kasıyoruz ya. İki tane hesapta şu an Edgar bin kupa çok oldu. Ha, bir ay iki ay oldu. O düşürdü şu an kulüpte bunları. Ben biraz tutmam lazım. Şimdi ölürsem yedi eksi bok gibi. Shelly. Shelly de Shelly mi? Atlarım. Atla. Ne dedim, atlarım dedim. Oo, süper şartlandı. Biraz üstünle.
Giving angelic thanks.
Allah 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 ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Korktum lan, görmedim birden. Bak Leon orada, Leon da. Neden hiç kimsenin ismi gözükmüyor? Bak şimdi. Bizi ben de pişman edeceğim Edgar'lar. Tek bir Edgar kazanabilecek. O da kim olacak olacak? O kazandı. Toplam kaç kupa aldık? Edgar altı kupa. bin altı kupayı. Edgar be.
Here to save you again.
Yes be. Bu bakayım kulüp yirmi yedi bin. Ben sıralamada düştüm. Ya bak. Kim geldi sıralamaya? Bu kulübe de herkes geliyor. beş K geldi. yirmi sekiz olduk. Sıralama yirmi yedi. Arkadaşlar yakında sizinle beraber on dört bin kupa olmaya çalışacağız. Ben ha, birkaç gün bir kasayım. Ha, bir on üç bin beş yüz olduk mu zaten. Geri kalan kolay. Hadi biraz Edgar kasalım. Video olsun bari. Kuru kuru video paylaşılmaz. Edgar'ı bir yüz, bin yüz yaparız. Ya da otuz dört yaparız. bin yüz yaparız. Arkadaşlar puslayabilir miyim ya? Pusabilir miyim? Video çekeyim mi?
Ya benden günah gitti. Bak bir şey. Yine atladım. Bir vurdum düştü be. Tamam tamam tamam. Oo.
God's here.
Ben biraz kusacağım be. Arkadaşlar eksi yemek hiç istemiyorum. Çok pis eksi yedi. Öyle bir eksi veriyor ki. Ya dur bir ya. Şunu
I guess miracles do happen.
Ee, bak gelme lütfen El Primo gelme. El Primo olmaz bak. Speed de olmaz oğlum, dalmayın ya. Şöyle anla. Kit hiç olmaz. Kit. Kit dalma kit. Kit hiç bize gelmez.
Angel of the metaverse.
Gelmedi. Önümde olabilir kit. O kite bakın arkadaşlar. Kit hiç dalmasın. Alana takımını. Şunu da almaya çalışacağım. Kaçtı. Şuraya kaçtı. Allah'ım yedi eksi değil mi? Lütfen eksi iki eksi yes.
Here to save you. Again.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eksi yedi eksi onda da. Görüşürüz. Öptüm hepinize, bay bay.